Merhaba arkadaşlar. Bugün The Flash dizisinin beşinci sezon onuncu bölümü hakkında konuşacağım. Hani hızlı bir konuşma yapmak istiyorum. Bence bölüme dair çok fazla şey yoktu. Yani bölümde böyle ağam şahım böyle bizi ilgilen nasıl diyeyim dikkat çekecek şeyler çok azdı. Ee, bunun bazı sebepleri var sanırım. Hani onları da söylerim. Ee, hani ortalama bir bölümdü bence. Hani çok benim böyle ilgimi çekmedi açıkçası. Yani böyle bir heyecanlanmadım bölümde ama bölümün giriş kısmı ve hani bitiş, yani finaldeki kısımları biraz ilgi çekiciydi bu anlamda. Ee, yine kaldığımız yerden aslında devam ediyoruz. İşte Nora iki bin kırk dokuza gitmişti. E, Eobard Thawne'la, yani Reverse Flash'la konuşuyordu. Ee, yine oradan muhabbet devam ediyor. Çünkü babaannesinin öldürüldüğünü öğrenmişti ve bu yüzden Eobard Thawne'a kızgındı. Yani ona olan güveni sarsılmıştı. Yardım edebileceğini düşünüyordu ya da ondan yardım alabileceğini düşünüyordu. Eobard Thawne'la bir muhabbet yap-, yaptı ve Eobard Thawne'ın, yani Reverse Flash'ın e, pişmanlık duygusunu gördük. Tabii hani açıkçası ben inanmadım başta. Yani onu söyleyeyim ama hani finaldeki sahneyle biraz daha inandırıcı olduğunu düşündüm. Ama hala Reverse Flash'ın bir planı olabileceğine inanıyorum. Ee, yani kendisini kurtarmak için tabii ki yani bunu yapacaktır. Normaldir çünkü bir hapishanede, yüksek güvenlikli bir hapishanede zaten kendisi. Ee, ve aslında final bölümünde n-, niye yardım istediğini veya işte ne yap-, ne olacağını çok görmüş olduk. Tabii hani zamanda yolculuk yaptığı için Nora, hani Nora için günler geçerken aslında Reverse Flash'ın finalde elli iki dakika gibi bir zamanı kaldığını öğrendik. Ama bunun ne için olduğunu bilmiyoruz. Bununla ilgili bir kafamda bir şey var, onu da söyleyeceğim. Bölüm, e, neredeyse Flash'sız bir Flash bölümüydü. Bunun sebebi de bu ortak bölümler, Elseworlds bölümleri için büyük ihtimalle, e, Flash'lı sahneler çekildiği için birçok. Bu da yandan çekilmeye devam etmiş bu bölüm. E, yani o yüzden Barry'i hani biz fragmanlarda işte, e, bu, e, hücrede görmüştük kendisini. Hani bir olayın akışı içerisinde, e, devam edeceğini düşünmüştük ama kendi isteğiyle giriyor hücrenin içine. Çünkü e, bölümdeki bir karakter Silver Ghost ya da işte Rayazan, e, neydi onun adı? Hemen bakayım şöyle. Raya Van Zant'ın, e, işte meta teknolojisini kullanarak onun fazlanmasını durduramamasını sağlıyordu. Bu yüzden de işte aşağı yukarı sağa sola işte, e, me-, nesnelerin içinden geçiyordu ve bunu Nora engellemeye çalışıyordu. Ama güçlerini sönümler, sönümlerlerse, e, hücrede durması bu durumda iyi bir şey olacaktı. Ha, bölüm hücrede geçtiği için Barry'i çok kısa gördük. Yani herhalde kırk dakikalık bölümde beş dakika falan görmüşüzdür hepi topu. İşte bir giriş bölümünde biraz vardı. Dediğim gibi bunlar ortak bölümler çekimi olduğu için büyük ihtimalle mesela ortak bölümlerde Nora hiç yoktu. Bu bölümünde yıldızı, yani öne çıkan karakteri Nora'ydı. Haliyle çok anlaşılabilir bir durum ama fragmanda verilen hiçbir şeyi neredeyse bu bölümde görmedik. Mesela işte Nora'nın sakatlanması, Barry ve Nora'nın kaydı, kaykay yapması, Cicada'yı hiç görmedik. Ee, İşte bunun dışında birkaç karakter, birkaç şey daha vardı. Bunlar hiç gözükmedi. Sanırım ben gözümden kaçırmış olabilirim. O tamam yayınlanan fragman on, on bir ve on ikinci bölümlerin toplam fragmanıymış sanırım. Çünkü bir sonraki bölümden yirmi saniyelik bir kesit var. Orada Nora'nın sakatlandığını görüyoruz. Yani bir sonraki bölümde böyle beline bir yumruk alacak e, Cicada tarafından ve sakatlanacak Nora. Tabii geçici bir şey bu. Aynı şey Zoom'da hatırlarsanız Barry'nin başına gelmişti. Zoom belin, Barry'nin belini kırmıştı. Yine Barry hareket edemez haldeydi. Tabii bunlar güçlü darbeler aldığı için aslında hani bir Flash darbesinden çok daha Flash'ın etkilenmesinin gücünde üstünde bir şey. Yani biliyorsunuz ki şeyde Cicada da bayağı güçlen, güçleniyor. Şimdi bölümde ne oldu? E, hava cadısıyla ilgili bir mahkeme vardı. Bu mahkemede o işte Barry yakalatacaktı falan ama Barry son anda işi çıkmış oldu. İşte başka bir e, meta yakalamaya çalışırken ama işte fazlanma durumuna geçti. O yüzden hiç kaldı. Onun yerine Nora gitti. Nora da biraz önce işte iki bin kırk dokuzdaki Ebor Town'la görüştükten sonra güveni sarsıldı ve o yüzden kötülerin hiçbir zaman kötülüklerinden vazgeçmeyeceğine inandı ve bu kızın da e, yalan söylediğini düşündü. Hatta Cecil işte e, ben ondaki pişmanlık duygusunu fark ettim. O yüzden hani düşük bir ceza almasını sağlayacağım gibi bir muhabbet yaptı ama kız sonunda ben suçluyum falan filan dedi. Ve işte hapishane arabasına binerken ya binerek götürülüyordu. O sırada da başka bir meta çıktı ve bunu kaçırdı. Ama onunla alakası olmayan bir meta ve bu meta Silver Ghost diye işte Raya Van Zandt ismi. Aslında sanırım Silver Ghost bambaşka bir karakter çünkü o kendi güçleri olan birisi. Hani bununla alakası yok yani bildiğim kadarıyla. Hani biraz baktım ama çok bir bilgi bulamadım. E, sanırım hani nesneleri e, gümüşe çevirebiliyor. Öyle bir özelliği var yani şeyin e, ya da bilmiyorum belki bütün her şeyi yapıyordur bunu, objeleri. E, ama bu karakterimiz öyle değil. İşte e, araba gibi böyle motorlu araçların falan kontrolünü ele alabiliyor elindeki bir anahtarla. E, bunu görmüş olduk. Bunun dışında işte tabii Barry yakalandıktan sonra bir şey yapamadı yani hücrede kaldı. İşlerin Nora'ya yıkılmış oldu üstüne. Tabii birazcık e, Caitlin'in daha doğrusu Killer Frost'un da yardımını aldı ama pek bir işe yaramadı. E, açıkçası bölümde bir şey de olmadı yani bu anlamda. Hani kötüler yakalanmadı. İşte e, hava cadısı pişmanlık duygusuyla Nora'nın yanına gitti. İşte Nora ona inanmadı, gitti onu polise teslim etti falan. Sonra yine geldi Silver Ghost bunu oradan kaçırdı. Ee, ve bir şekilde işte araba çaldılar. Argus'a gittiler. Argus'tan da işte Wayne teknolojisinden üretilmiş yirmi dört milyon böyle dolarlık falan bir araba. Bayağı lüks bir araba. Ama araba şey böyle hani eski tip görünen ama içinde çok özellikleri olan bir şey. Hatta Barry gibi fazlanabiliyor, nesnelerin içinden geçebiliyor yani. Ne bileyim roket atıyor vesaire vesaire. Ee, fragmanda iki tane patlama sahnesi vardı. Nora böyle fışkırıyordu sağa sola yanlış hatırlamıyorsam. Bunlardan birisi burada gerçekleşmiş oldu. İşte artık bir dahaki bölümlerde göreceğiz herhalde patlama sahnesi. Yani bir Nora bir yerde daha uçuşuyor yani bir yerlere doğru savrulacak belli ki. Ee, sonrasında işte tabii bu araba görünmez falan da oluyor bu arada. Böyle her şey olabiliyor bu araba. İlginç yani meta özellikleriyle kaplanmış resmen.
Nora sonra bununla bir radyo konuşması yapıyor. İşte bir şekilde engelliyor onun e, zarar vermesini kendisine. İşte hava büyücüsü ne yapıyorsa böyle şimşek ya- ya- çaktırarak işte Silver Ghost'la kendisini bir anda yok ediyor. Ha, bölüm de bu şekilde aslında bitmiş oluyor. E, bölümde dediğim gibi yani Barry yok. Ee, işte birazcık Killer Frost'u görüyoruz. Ra- Ralph yok. Annesini ziyarete gitmiş. Bunu öğreniyoruz. İşte Cecil yeniden göreve başlıyor. Bunu öğreniyoruz. Joe kızını, küçük kızını, bebeğini alıp e, şeye gitmiş. Wally'yi görmeye Tibet'e gitmiş yanlış hatırlamıyorsam. Yani böyle şeyler söylemişler. Bu arada Joe sanırım on beşinci bölümde gelecekmiş. Bununla ilgili bir yerde bir şey görmüştüm. Yani gelmesi iyi olur çünkü bayağı sezonun başında bir iki bölümde gördük. Bir daha da görmedik. O da zaten oturur pozisyondaydı. Biraz da adam büyük ihtimalle şartlarını, imkanlarını zorlamış. Sırtını incitmişti çünkü. Bu çok anormal bir şey değil. Tabii ki adamın sağlığı her şeyden önemli. Bunun dışında bölümde bir yandan da e, sanırım Cisco'nun iyileştiğini görüyoruz. Çünkü Cisco'nun elindeki e, Cicada'nın hançerinden kalan izleri, meta parçalarını çıkarıyor Caitlin. İşte nano ameliyat falan bir şeyler yapıyor. Onunla o parçaları sonra Cisco ben bunu diyor şey olarak kullanabilirim diyor. E, meta iyile, genini aktifleştiren yani pasifleştirecek hale getirecek, getiren bir e, serum yapabilirim diyor. Caitlin tabii bunu istemiyor. Herkes bunu istemeyebilir falan filan diyor. Şimdi bunu ben finale bağlayacağım bu muhabbeti. Şimdi sonra işte Killer Frost geliyor, onun çalışmasını yok ediyor falan ama buna Cisco tabii üzülüyor. Çünkü Cisco diyor ki ben de ben Flash olmak istemiyorum diyor. Ben bir normal bir hayata sahip olmak istiyorum diyor. Bir ailem olsun diyor. Ailem olsun ve babam bir gün eve dönecek mi diye meraklanmasın diyor. Yani hani meta güçlerini kullanırken bir süper kahramanlık yaparken ölüp ölmeyeceğini düşünmesinler istiyorum diyor. Şimdi sanırım Cisco sezon sonunda yani oynayan oyuncu Carlos muydu tam hatırlamıyorum adını. Eee Sanırım sezon sonu Flash'tan ayrılacak gibi bir durum var ama emin değilim. Bu bir söylenti de olabilir. Yani şu an öyle bir şey duydum ama net haber mi bilmiyorum. Belki de ben yanlış görmüşümdür. Onun altyapısı hazırlanıyor olabilir. Bölümün sonunda da işte Caitlin ona yardım etmeye çalışacak. Ee, babasının e, o kutuplardaki, kuzey kutupta mı nerede bir yerdeki e, laboratuvarına gidiyorlar ama sadece şöyle bir şey diyorlar. Bunu yapacağız ama bir kuralımız var. İlk kuralımız da şu. Bunu istemeyen kimseye bunu uygulamayacağız. Bu E, metagenini e, söndürme, işte sona erdirme şeyini kimseye uygulamayacağız diyor. Evet, mantıklı bir şey. İşte şimdi ben de şurada şuna gelmek istiyorum. Eobard Thawne'ın yani Reverse Flash'ın bölümün sonunda elli iki dakikası kaldığını görmüştük. Bunun bir sebebi şu olabilir. iki bin kırk dokuzda benim için saniyeler bile çok önemli diyordu Nora'ya. Hani Nora zamanda gidip geldiği için, hani tam gittiği noktaya tekrar gelebildiği için aslında evet o elli iki dakikayı dolu dolu geçirebilir isterse. Hani bir yere gittiğinde. Ama şöyle bir şey var. O elli iki dakikayı ben şöyle düşünüyorum. Bir mahkemeye çıkacak olabilir mi acaba Eobard Thawne Reverse Flash? Yani işlediği suçlardan ötürü. Çünkü benim mirasım bu olmamalıydı diyor. Ben Flash gibi olmak istiyordum diyor. Onu örnek alıyordum diyor ama bu yol beni başka bir yere itti diyor ve ben kötü birisi oldum diyor. Hani biraz pişmanlık ve hani Nora da diyor ki sana güvenmiyorum ama sana bir ikinci şans veriyorum diyor bunu düzeltmen için diyor. Bakalım o elli dakikada neler olacak bunu göreceğiz. Ya da Flash yani Reverse Flash nasıl düzeltecek işleri.
E, düşüncem şu. E, hani bu bir madde koymuştu ya Caitlin'le Cisco, işte istemeyen kimseye uygulamayacağız diye. Acaba Reverse Flash'ın güçlerini mi bu serumu aslında yapmışlar ve iki bin kırk dokuzda işte sallıyorum onun güçlerini sönümlemek için mi, yani onun güçlerini etkisiz hale getirmek için mi bu kullanılacak bir nevi e, metagenini sona erdirecekler, bir nevi infaz da diyebiliriz aslında. Ve onun isteği dışında olacak. Ben böyle bir yorumda bulunuyorum. Yani çok bağlantı kurulabilecekse böyle bir şey kurulabilir. Tabii e, Nora da ona şimdiye kadar babasıyla zaman geçirdiği için belki bir yandan da içten içe ikinci bir şansı vermek istiyor ki Barry ile konuştu. Bu arada bölümde Barry bir kitap okuyor hatırlarsanız. Ee, niye o kitabı öyle yavaş okuyordu dediğinizi duyabilirim ama zaten şeyin içinde olduğu için, hücrenin içinde olduğu için meta, yani aktif değil güçleri haliyle normal seyirde okuması lazım. Yoksa beş saniyede okurdu. Mick'in Legends of Tomorrow'daki Mick'in e, kitabı, kitap yazmıştı. Eğer onu izlemiyorsanız orada izleyenler biliyordur, anlamıştır zaten. Onun kitabını okuyor ve şaşkınlık verici derecede o da Barry de beğendi kitabı. Hatta böyle acayip tepkiler falan verdi. Bilmem gerçekten öyle bir kitap var mıdır acaba? Ee, bunun dışında bakıyorum. Hani kaçırdığım bir şey var mı diye. Yok. Ee, güzel bir bölüm müydü? Eh diyorum yine. Ortalamanın altındaydı bence. Ama hani şey, sıkılmadım bölümü izlerken ama daha iyi olabilirdi. Dediğim gibi büyük ihtimalle ortak bölümlere bütün enerji verildiği için bu sıradaki bölüm biraz geçiş bölümü gibi olmuş. Bir sonraki bölümde daha aktif olacaktır. İşte Cicada falan da gelecek, Nora sakatlanacak falan derken yavaş yavaş işte finale yaklaşıyoruz. Yani aslında hikayenin gelişimine doğru ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Ee, ben benim yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Sizin de düşünceleriniz varsa bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.